Arkadaşlar selamlar. Apache eğitim serimizin yeni videosundan hepinize merhabalar. Ee, eğitim serimizin bu videosunda F C R sisteminin üç ana modu olan, e, G T M, R MAP ve, e, hava hava modları arasından, e, R MAP modunu işleyeceğiz. Önceki videoda G T M'i işlemiştik hatırlıyorsanız. Bu mod da yine G T M'le aynı, e, hava yer atış kontrolü radarında. Ama tek farkı arazi radarını da kullanıyor burada bize. Yani hedeflerin işte arazi kullanarak saklanmasını falan önlemek için, eee, bunu kullanarak hedefleri tespitini sağlıyor. G T M moddan farkı. Şimdi pilotu kapattım. iHead'imi de bir kaldırayım. Şuradan bir, eee, atak moda geçireyim. Map'imi bu sefer, eee, dijital moda geçireyim. Color Break'inde accuracy'ni alayım. Daha sonrasında şunları tekrardan bir açalım bakalım. Enemy açmayalım. Enemy kalsın. Kopya çekermiş gibi olmasın. Şimdi buraya ayarladık. Şuradan bir master arm'ımızı açalım. Weapon'a gelelim. Ee, Chaff'leri arm. Şimdi F C R'e gelelim. Ve şuradan da F C R'ımızı açalım. Şimdi Ee, size önceki videoda göstermiştim. Tekrardan Adjust Control diyorum. Şurada bakın. G T M mod, e, F C R, direkt F C R'e geçmek için bunu kullanıyoruz. Daha sonrasında G T M mod, ondan sonra, e, A T M modu hava hava ve R map modu. Bakın burada. Buna bastığım zaman R map moda geçecek. Önce left'e bastım. F C R'e geçirdim bakın. C F C R. Sonrasında R map'e bastığımda R map'e geçiyor. Bu şekilde, e, modlar arasında geçiş yapabiliyorum. Unutmayın. Şimdi, e, şöyle bakalım. Bakın üstte şöyle çeltikler vermiş bize. Bunlar yine, e, belirttiğimiz gibi bizim, e, radarımızın açısını daraltan şeylerde. Bu şekilde bunları tekrardan, e, ayarlayabiliyoruz. Şöyle tekrardan geniş alayım. Şimdi bir tarama başlatayım. Hatta taramadan önce şöyle şunu bir ittireyim. Bakın. Aşağı yukarı, e, şeyler yine aynı. Göstergelerimiz, imleçlerimiz. Bakın burada bir paletli araç var diyor. Hareket etmiyor. Burada da bir tekerlekli araç var diyor ve sabit yine. E, bu üçgen ve elmasın kalın elmasın kesikli olduğunu gördüğümüz zaman hareket ettiği anlamına geliyordu hatırlıyorsanız. Şimdi biraz George'la helikopterimi döndüreceğim. Biraz da yükselmesini isteyeceğim. Az bir şey de yanaştıracağım.
Coming left. Copy. Increasing altitude. Rolling out.
Bakın hedefler çıkmaya devam ediyor. Şimdi durduracağım bir. Şöyle bir merkez noktasına yenileyeceğim. Tekrardan başlatacağım. Çünkü radarım tam gözükmüyordu. Şunu da biraz düşürelim. Bakın.
Copy.
Gördüğünüz gibi hedeflerin hepsi çıktı yani.
Slowing down.
Bunu G T M modda yaptığımız zaman e, hepsi çıkmayabilir.
At requested altitude.
George'u kapattım. Çünkü araziden saklanmaları muhtemel yani. Bu şekilde e, hemencecik R M A P modunda bulabiliyoruz.
Speed set.
Şimdi e, bakalım kaç tane hedef var? yedi tane hedef gösteriyor bize şu an. Şuradan bir tahta açalım. Center'ı bırakayım. Sisimi açayım. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi hedeflerimiz. Buradan da bakabiliriz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane demişti. Yedincisi nerede? Bakayım. Yedincisini göremedim. Ha, yedincisi burada. Bu şekilde de ee, görebiliriz. Şunu kapatayım. Tekrardan F C R'ı alayım. G T M moda geçireyim. G T M modda bakın. Tekrardan çalıştırayım. Bu şekilde. Ee, A T M, A T M moda geçirdiğim zaman gözükmüyor. Niye? Çünkü bu tamamen başka bir şey. Hava havayla alakalı. Tekrardan ee, R M A P'e geldiğimde bu şekilde gözüküyor. Elevation yine auto veya manuel olarak ayarlayabiliyorum. Tekrardan manuelden auto aldım. Ee, daha sonrasında zoom olayını söylemiştik. Şöyle zoom yaptığımız zaman bu şekilde geliyor. Ve yine burada e, hedeflerimizin yerini kaydetmek için e, target var. Burada bakın bunları tek tek kaydedebiliyoruz. Şöyle üstüne geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi dedim. Daha sonrasında kapattım. F C R'a geçtim abi. Ve buraya geldiğim zaman F C R'da bakın hedeflerim burada gözüküyor. Şimdi, e, şu C slip'i kapatalım bir. Tekrardan F C R'ı alayım. Şu, maksadım şu F C R şeylerini şey yapmaktı. Tekrardan T A S'ı aldım ve şurada Acquisition noktamı seçip cursor enter dedim. Bakın T bir geldi. Slave buton dedim. Şunu T V'ye aldım. Tekrardan şey yaptım. Bakın. Burada düşman veyahut da dost olup olmadığını bu şekilde ayırt edebilirim. Şimdi basılı tutuyorum. Ama ondan önce şuradan bir weapon diyelim. Heh. Bakın beş bin beş yüz metre üstüne basılı tuttum. Ve füzemi ateşledim. Şimdi bu gitti büyük ihtimal. Şimdi tekrardan geldim. Buradan ikiyi seçeceğim. Bakın ikiyi seçtim. Bakın T iki gördüğünüz gibi. Slave button diyeceğim. Bakın slave button'u göstereyim tekrardan. Önceki videoda da göstermiştim. R G Side Slave button. Slave button dedim. Bakın buraya geldi. Tekrardan slave button dedim. Bakın datamız geldi ve ateşledim füzemi. Hemen diğer hedefe geçiyorum. Target üç. Cursor enter. Slave button. Bu ağaçların arasında bir yerde olduğu için tam gözükmüyor. Ee, bunu es geçiyorum o yüzden. Bunu, e, F C R'la vur-, vururum büyük ihtimal. Daha sonrasında tekrardan üç, dörde geçiyorum. Slave buton dedim. Bu da gözükmüyor. Bunu da geçtim şimdilik. Bakalım beşte ne varmış. beşi seçtim. Slave dedim. beş, beşte de ağaçların içinde. Yani kısacası bu şekilde, e, görebilirsiniz. Şimdi F C R'ı seçiyorum tekrardan. Ve şöyle bir aratıyorum. F C R'la atışa başladım.
Şöyle getireyim. Bir sonraki hedef istiyorum abi. Evet, soldakine. Yani bu şekilde sıra sıra atış yapabilirsiniz. Bakın otomatikman zaten değişiyor. Hani TAS'ta göremeseniz bile F C R'dan kaçışı yok. Nerede olursa olsun. Buna zaten atış yapmıştık daha önce. Bir tane de burada var. O da gitti. Burada da varmış bir tane. Yani bu şekilde bayağı güzel bir şekilde hedefleri imha edebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı basit yani. Onun haricinde G T M moddan, eee, ayrı olarak farklarından biri de arkadaşlar. Şuradan manuel dedim. Şöyle bir radar yüksekliğini aşağıya aldım. Bakın nasıl değişti radarın taradığı yer. Bir tık yukarı aldım. Hatta şöyle diyeyim. Bakın biraz daha önüme aldı. Bir tık daha aldım. Bakın gitgide önümü taramaya başladı. Şöyle biraz daha aldım. Bu şekilde taramaya başladı. Şöyle yukarı aldığım zaman çok yukarıda oldu. Bir tık aşağıya. Bakalım. Yine çok yukarıda. Bakın. Yani bu şekilde de, eee, yüksekliğini şeyini ayarlayabilirsiniz manuel olarak. Bu da bayağı yararlı. Onun haricinde tekrardan buradan otoya çektim. Eee R map modu da bu şekilde de arkadaşlar. Eee, bir sonraki videomuzda büyük ihtimal, eee, hava hava olan A T M modunu bakacağız sizlerle. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğeni ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Yorum yapmayı unutmayın videolara. Kendinize iyi bakın.